Bir kere gözlerinle göz göze geldik, yaktın beni. Sevdim delice, sevdim seni. Hayaller kurup dalıp gittim. Beni sevdin sandım, aldandım şimdi. Sevmeyip yalan söylediler, seviyorum seni diye bana. Terk edilince dertler, hasret, kalbim acıyor, çok sızlıyor, durmadan kanıyor, yanıyor şimdi. Gel de içme, yanma, dertlenme, ayrılıklar deli ediyor beni, deli yüreğim özlüyor, durmadan hasretlik çektiriyor bana, durmadan kanıyor, yanıyor şimdi. Sevgiler, sevmeler yalan oldu, hobi oldu günümüzde şimdi. Neler oluyor sevene sevmeyene, kimi sevsem kendine hasret bırakıyor, durmadan yüreğim kanıyor, yanıyor şimdi. Yalanlar da boğdular beni, yalan sevmediğimi bildikleri halde, hep ben seviyorum, yanıyorum, dertler, hüzünler, hasretler bana kalıyor, ağlamalar şimdi. Kalbim acıyor, çok sızlıyor, durmadan kanıyor, yanıyor şimdi. Durmadan kanıyor, yanıyor şimdi.